Cano ne yapıyorsun yine? Yerler hep buz tutmuş.
Evet.
Kaç derece acaba?
üç dört derece var ya. Sana bir şey diyeyim mi? Çok soğuk.
Yürüyüş yapalım mı Sıtkı?
Vallahi iyi olur ya, çok soğuk.
Çok güzel. Çocuklar da durmuşken.
Ben açıyorum kapıyı. Paşa. Görüyor musun? Buz buz.
Zor şartlarda yaşam mücadelesi.
Evet, Paşa gel. Hadi sen de gel yürüyüşe.
Çocuklar dilek ağacı yapmışlar. Yazdan kalma bir gelenek.
Ama güzel olmuş. Baksana ka- karşı tarafa güneş doğdu.
Paşa. Evet.
Osmaniye Zorkun tarafı değil miydi lan?
Hı hı.
Ali amcagil de gelmiş.
Evet. Ne oldu?
Bir şey yok, seni bekliyor. <laughs> İpi ıslanmış ya.
Takabiliyor musun? Ha?
Galiba. Oldu mu?
Yeterli bence. Yeter yeter.
Koy da canım. Bunun kenarlarını ben aslında açmadan da kullanabilirim. Burası yüksek. Hamuru dün akşamdan yoğurup sobanın yanına koyunca biraz birden kabarmış ve geri bırakmış kendini. Biraz kuru gibi ama bakacağız.
Tadı kaçar mı ki?
Yok, tadında bir sıkıntı olmaz da.
Tamam, bir şey olmaz. Benim için geçerli. <laughs>
Aslında beklediğim gibi olmadı ya.
Duman çok geliyor, bir şey olur mu? Sana doğru çok.
Ama şimdi geçer o. Şu an ben çok kötü donuyorum Sıtkı. Biraz ısın, ısınmam lazım.
Gel biraz ısın istersen.
Tutmuyor ellerim. <laughs> Ellerim nasıl titriyor soğuktan.
Çok soğuk değil mi?
Evet.
Sobanın kenarında mı yapalım kahvaltıyı?
Evet.
Şöyle. Benim eserim biraz şey ama. <laughs>
İlk eserlerinden ya.
Aynen.
Hoş görmek lazım.
İyi, iyi. Çok iyi.
Sarmayı bol yapıyorum.
Tamam olur.
Çocuklar seviyor çünkü.
Çocuklar uyandı mı?
İkisi uyandı.
Almina?
O daha uyuyor hayal dünyasında.
Maşallah. Uyusun bakalım.
Üşüdün mü?
Evet ya, hem üşüdüm hem acıktım. Çiğ yenmez mi bu?
Sıtkı ne yapıyorsun?
Çok acıktım. Tadı güzel. Bence denemelisin. <laughs>
Cano ne yapıyorsun yine?
Mihriban günaydın.
Bak burada
Ne oldu ona?
Kırıldı.
Nasıl başardın?
Bunu <laughs> yakmışım.
Aa.
Ama yine de güzel, lezzetli. Bu pişti, bunu al istersen.
Tamam.
Yeter yeter. Oo, harika görünüyor.
Evet.
Bana odun ver kızım. Aferin kızım. Teşekkür ederim.
En sevdiğim salça kavurmamız da.
Evet ya, bayılırım. Sarımsak koydun mu?
Evet, sarımsaksız olmaz.
Zeytinyağı.
Aynen.
Evet kızım dur. Çok güzel koktu.
Sıtkı yine iş başında.
<laughs>
Ateşi üstünde.
Çok sıcak.
Hadi çocuklar, kahvaltı hazır. Hira, Almina, Mihriban. Hadi annem gel.
E gelin bakalım kızlar.
Gel aşkım.
Hoş geldiniz. <laughs> Hadi otur bakalım. İran'ım hoş geldin. Mihriban gelmiyor mu?
Mihriban sabit durmayacağı için oturalım bence. Sen de şöyle geçebilirsin.
Şöyle al.
Almina'nın yanına. Al.
Almina.
Mihriban al aşkım gel. Gel oğlum, tamam. Burnunu çekme.
Ne istersin? Yumurta mı koyalım? Tamam kızım. İyi mi? Hira içer misin sen? Efendim? Tamam.
Yine ne yiyorsun Sıtkı?
Mandalina komşular göndermiş. Şeker gibi baksana. Bak.
Hep bir yeme peşindesin ya.
Nasıl tadı? Harika değil mi?
Gerçekten güzel.
Ne oldu?
Ama bu oturmuyor canım.
Takılmıyor mu? Bir bakayım, dur bekle. Ne oldu buna? Ee, bir şey kırıldı.
Bırakıyor mu?
Hı.
Neyse elimizde yoğuracağız artık. Çıkar bakalım. El ile yoğuracağız. Güzel.
Talihsizlik bugün.
Nasıl böyle bir şey oldu ya? Tarife göre az soğan suyu koyacağım. Ve baharatlar. Yoğun bir şekilde yoğuracağım. Yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım atabilecek misin? Atamadım be. Gençler gelmiş. Bahar.
Hoş gelmişler.
Fırınımızı tekrar yaktım.
Yağlı kağıda sereceğim şimdi bunu. Şöyle. Yani. Bence güzel.
Sadece soğan su- suyu mu koydun?
Evet. Rendeledim önce. Şimdi bunu üzerine koyduktan sonra olay başlıyor.
Hadi bakalım, sabırsızlıkla bekliyoruz.
Şimdi bunu koydum. Eldiveni çıkaracağım. Bunu bu şekilde
Mihriban ne yapıyorsun?
yavaş yavaş.
Öyle değil mi?
Evet.
O merdaneli gibi şey yok mu?
O zor oluyor ya. Bak o kısa mesafe alıyor, bu uzun.
Bilmem. Hmm.
Farkındaysan her yerini yapıyor.
Anladım.
Bu daha sağlıklı yani. Bir saniye. Burada bir engebe oluştu.
Bu haftanın kısmetlisi kim olacak? Bakalım.
Bakalım.
Ben de bak.
Şöyle. Bu kıymayı da çiğ yemezsin değil mi? Arkamı dönünce.
Çok acıkırsam yerim.
Ay Mihriban.
<laughs> Tamam.
Seni açacağız. Fırın tepsimiz nerede?
Fırın tepsiyi ben yıkamıştım ama ke- kenara baksana.
Şu mu?
Aynen aynen. Bence bu oldu ya. Bayağı ısınmış çünkü. Yanına yaklaşılmıyor.
Oldu mu diyorsun?
Hı hı.
Şimdi bunu şöyle açacağım. O kadar lezzetli ki bırakamadım.
<laughs> Bana hak veriyor musun?
Evet. Bunu böyle açıyoruz. Nasıl? Şöyle. Tamam. MasterChef Bahar.
<laughs> Beni geçemezsin.
Şimdi bunu böyle koyalım. Biraz daha küp doğrarsan daha lezzetli olur.
Tamam.
Onlar bir de yatay.
Tamam, bir saniye. Ama büyük lokma olsa daha güzel olmaz mı?
Hayır, o senin için.
<laughs>
<laughs> Minik daha güzel.
Bir, an, bir an önce doyardım. Hafta sonu olduğu için yine kalabalık yaylamız.
Güzel oluyor şu an.
Hmm. Amanosların et döneri. Paşa yaylası. <laughs>
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biberini bir tane.
Mihriban, bana odun getirir misin güzel kızım?
Ateşleri. Isınmış değil mi?
Evet evet.
Hadi bakalım.
Hmm.
Acıktın mı?
Evet.
Çok belli.
Çok sakin duruyor. <laughs> Çok sıcak ya. Oo, elim yandı ya. Nasıl? Ekmekler biraz fazla mı kızarmış?
Ete bakalım.
Baksana. <laughs> Neyse, yerim ama. Et.
Bence et pişmiş. Bak bir kağıdın arasından bakar mısın?
Hemen.
Nasıl görünüyor?
Aa, bir saniye.
Pişmemiş mi? Baksana.
Hemen bakıyorum. Hemen hemen.
Nasıl?
Başarılı.
Sence dursun mu biraz?
iki üç dakika daha dursun.
Tamam.
Şöyle yapalım mı? Ah, elim yandı.
Aa, nasıl tuttun onu öyle?
Oo. Unuttum bir an. <laughs> Ciddi anlamda. Of. Bir de yaktım.
Dursun mu iki dakika daha?
Hmm.
Tamam, sosumuz da aynı zamanda kaynıyor da biraz şunu şöyle.
Niye söndü bu ya? <clears throat>
Aa, böyle olmaz.
Tamam, yanacak ve yandı.
Sos tamam.
Güzel olmuş. Uf. Oo. Şu an sobayı tutsam iyidir. Sen de küçükken böyle yapıyor muydun?
Evet. <laughs>
En sevdiğim şeydi aktivite.
Abimle ablam da yapardı. Analım onları buradan.
Kemal'den beklerim. Masaya bırakayım mı?
Evet.
Sese bak ya.
Çok güzel. Şu an yaşıyorum.
Of. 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 Oo. Of, çok lezzetli görünüyor. Alabilir miyim?
Tabii ki de. Hak ettin. Çok bekledin ama nasıl?
Hmm.
Bana da versene.
Harika.
Muhteşem.
Bir tane daha alayım.
Şöyle. Çok iyi değil mi ya?
Evet. <laughs> Paşa da sabırsızlanıyor.
Şöyle koyalım.
Paşa'ya da bir parça versene.
Paşa paşa.
Onsuz asla. <laughs>
Sen var ya çok şanslı bir kedisin. Şöyle domates koyayım. Şöyle.
Of, harika görünüyor.
Gerçekten ya. Bol soslu mu yersin?
Evet evet. Ne var ne yok her şeyi dök. <laughs>
Maşallah sana.
Nasıl?
Harika olmuş, ellerine sağlık. Sadece ekmeğe çatala batıramıyorum. <laughs>
Çok mu yanlış?
Hmm.
Bence on numara.